Bitmeyen gezmeler, bitmeyen yollar, bitmeyen yollar. Eşim o kadar çok tarih seviyor ki tarih gezme, tarih gezme.
Tek, tek tarih değil ki, deniz, doğa fark etmiyor.
Adam her şey, her şey. Adam manastır gezmekten papaz olacak diye korkuyorum. Böyle bir şey var mı? Aa! Papaz da manastır da manastır. Gabriel, mor Gabriel, mor Yakup, mor Hüseyin, mor bilmem ne.
Ben Morisek olacağım.
Tövbe estağfurullah. Gezmediği yer kalmadı. Daha diyor ki benim uykum geldi, uyuyacağım. Arabada başka çaresi yok yani, yorgunum. Diyor ki seni anama söylerim diyor. Git söyle dedim, sen Gabriel oğluna baksın dedim. İyi demiş.
Tövbe tövbe.
Adam manastır gezmekten.
Tövbe tövbe. Manastır var, ben ne yapayım orada?
Adam manastır gezmekten papaz olacak diye korkuyorum. Böyle bir şey var mı ayol? Aa!
Seni şey yapacağım böyle.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe.
Anan görmesin.
He, yani 2 gündür yollardayız. Gezdik, Adana'yı gezdik, Şanlıurfa'yı gezdik. Şimdi Ankara'ya gidiyoruz. Ay daha da bana diyor ki şuradaki tarihi bir yer varmış, oraya da gidelim. Şurada tarih. Lan ben tarih sevmiyorum, sevmiyorum. Ben tarih sevmiyorum. Taş bina, taş yapıt sevmiyorum.
Adam 5000 yıl önce oraya yerleşim yapmış.
Bana ne yapmasaydı?
Nasıl ya? Ne olmuş orada? Kim yaşamış? Nasıl yaşamış? Merak etsene biraz.
Etmiyorum, ne yapayım? Gaziantep'te Zeugma Müzesi'ne gitti. Ben Zeugma Müzesi'ni sevmedim ayol.
Ee?
Ne yapayım? Adamlar boşmuş. İnternet yok, teknoloji yok, hiçbir şey yok.
Ee?
Oturmuş taş oymuşlar. Taş oymak olmasaydı ne diyeceklerdi?
Tabii.
Canları sıkılacaktı hele, hele hamki. Ana adam böyle
O renkleri nasıl uyumunu sağlamışlar? 50-100 metrekarelik mozaikler var. Onları nasıl düşünüp yapmışlar?
İşte diyorum ya, boşlarmış, zamanları boş boş.
Ee,
Yapacak iş yok, türlü türlü yemek yapma yok. Gezme tozma yok. Oturdukları yerde icat etmişler taş oymayı. Oymuşlar da oymuşlar.
Buradan bakıyorum farklı görünüyor. Buradan bakıyorum farklı görünüyor. Ya.
İşte boş olduklarından onları yapmışlar beyim.
Adam Japonya'dan gelmiş böyle bakıyor.
Manyak onlar.